Bize abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz.
Harıl harıl ara transfere hazırlanan Galatasaray'ın gündemine her gün sürpriz isimler gelmeye devam ediyor. Sarı Kırmızılılar, Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerinden Manchester United'ın satış listesine koyduğu yıldızlar için devrede. Ara transfer dönemi yaklaştıkça girişimlerini hızlandıran Galatasaray, sezonun ilk yarısında verim alamadığı isimlerle yolları ayırıp kadroya önemli takviyeler yapmaya hazırlanıyor. Önceliği orta saha ve sol bek transferine veren Galatasaray'ın gündemine her gün sürpriz bir isim eklenirken bu kez de İngiliz basınında flash bir iddia ortaya atıldı. Aslan'ın Şampiyonlar Ligi'nde deplasmanda yendiği ve İstanbul'da berabere kaldığı rakibi Manchester United'ın dört futbolcusunu satış listesine koyduğu, Sarı Kırmızılıların da bu isimlerle yakından ilgilendiği öne sürüldü. Adı zaman zaman Galatasaray'ın transfer radarına giren bir başka Manchester United oyuncusu Donny van de Beek'in yeni adresi belli oldu. Hollandalı orta saha oyuncusu Alman kulübü Frankfurt'la kiralık olarak anlaştı. Bundesliga temsilcisi yirmi altı yaşındaki futbolcunun on beş milyon euroluk satın alma opsiyonunu da sözleşmeye ekletti. Haberlere göre Galatasaray'ın önceliği United'ın Brezilyalı orta sahası Casemiro. İngiliz devinin Real Madrid'den büyük umutlarla transfer ettiği ancak sakatlığı nedeniyle bir süre formasından uzak kalan Brezilyalı yıldızın bonservisi için bir görüşme yapılacağı belirtiliyor. Galatasaray aynı pozisyon için Arsenal'den Jorginho ve Leicester City'den Ndidi ile de temas halinde, ancak bu iki oyuncunun sözleşmeleri sezon sonunda biteceğinden dolayı maliyetleri daha uygun görünüyor. United'ın Casemiro için talep edeceği rakam sürecin belirleyicisi olacak. Manchester'da ayrıca forvet Martial ile stoper Varane da Ocak ayının satış listesine eklendi. Galatasaray'ın bu iki yıldız için de nabız yoklayacağı iddia ediliyor.